We about to turn it up. Turn it. We about to turn it up. Turn it up. Turn it. We about to turn it up. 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 We about to turn it up. Go, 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 go. We about to turn it up. We about to turn it up. We about to turn it up.
Şimdi arkadaşlar, şimdi lityum akümüz için sıvı temas almaması için böyle bir kutu aldık, yaptırdık. Kutunun iç detaylarını görüyorsunuz. Et kalınlığı, mükemmel bir et kalınlığı var. İstediğiniz ismi, istediğiniz takım ismi, istediğiniz firma ismini yazılabiliyor. Evet arkadaşlar, bu konu çok önemli. Lityum 4 yüzlük akü şu şekilde içine koyuyoruz. Mükemmel, hiçbir şekilde oynama yok. Ondan sonra arkadaşlar motorumuzun kablosunu alıyoruz. Böyle gelirsen. Şimdi arkadaşlar <coughs> tıpalarımız bu şekilde şey almasın diye tıpalarımızı buradan alıyoruz abi. Şu şekilde. Şu şekilde yapıyoruz. Şu şekilde ittirdiğim zaman kar suyu, yağmur suyunu kesinlikle almayacak şekilde tasarlanmış. Şunu da şu şekilde artı eksisini, yani eksiği takıyoruz. Şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şunlar da şapkaları.
Şurada şapkası. Bağlantı bu şeyleri artı eksi. Evet arkadaşlar, şu an bağlandı düşünelim kendimizi. Sonra kapağımızı kapatıyoruz. Şu şekilde yağmur sularından etkilenmesin diye, içine su girmesin diye bu şekilde kullanabilirsiniz. İstiyorsanız akünüzü takın. Hiçbir şekilde çıkarmadan şarjınızı yapın. Hepsine cıvata aparatları da burada. Bu şekilde sıkıyorsunuz. Her şey birbirine uyum sağlamış şekilde. Akü bozulacak, su alacak derdiniz yok. Sıvı temasından komple kesiyorsunuz. Yeni olduğu için ben bulamadım karıştırma bir saniye. Evet arkadaşlar. Bu kadar. Toplam bu da tutma aparatımız. Evet arkadaşlar. Yaptırmak isteyen <laughs> arkadaşlar bana ulaşabilir. Teşekkür ederim bizi izlediğiniz için. Arkadaşlar bir detay atladık. Kusura bakmayın. Kapağı bu şekilde bırakıyorsunuz. Arkaya doğru bu şekilde durabiliyor. İstiyorsanız tam bu şekilde de yapabiliriz. Açılıp kapama, ama ben bu şekilde tercih ettim. Yani gelelim en can alıcı noktaya. Evet, görüyorsunuz detaylı komple contalıdır. Suyu kesinlikle almaz. Harika. Yapan ustamın da ellerine teşekkür. Kolay gelsin derim Mustafa'ya.